Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Gökçe'yi kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Artık eski videolar için çünkü güzel videolar gelecek arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim. Gel.
Ne çekeceğim?
Videoyu tamam. Hadi. Çekmeye hazırlan, tamam mı?
Ne yapacağım? Tamam. Ama Damla.
Hadi arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Saçını çekeceğiz.
Ama kışkırtma mı yapıyorsun?
Evet.
Damla ay. Uf. Damla var. Bırak hadi. Of. Hadi bırak. Tamam. Tamam. Bak sana ay, bir şey diyorum. Sakın Barbie'lerin kıyafetine dokunma, özellikle de şuna.
Tamam.
Bak sakın dokunma.
Hadi tamam. Çık alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu elbiseyi keseceğiz. Ama Gökçe'yi çağırıp keseceğiz. Ben şuradan makası alıyoruz. Bakın. Gökçe! Gökçe! Arkadaşlar kamerayı ayarlıyorum. Gel. Arkadaşlar kamerayı ayarladım.
Damla kesme bak. Damla. Damla kesme dedim sana. Damla. O kadar kesme dedim sana. Kafayı mı yedin?
Bakın arkadaşlar.
Tamam ver artık.
Evet arkadaşlar.
Niye öyle getirdin elbiseyi?
Evet.
Damla ya. Ben içerideyim. Barbie ile oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kışkırtmamız bu kadar. Görüşürüz.